Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'tan yeniden merhabalar. yirmi sekiz Ocak Salı günü akşam Antalya altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Adana tahminlerini paylaştık. Sıra geldi Adana, e, Antalya yarışlarına. Birinci koşuyla birinci altılı saat on yedi on beşte başlayacak. Yarış meydanı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz sentetik kum pistte düzenlenecek. Bu yarışta bizim favorimiz bir numaralı Hurt Attack olacak Özcan Yıldırım'la. Rakibi ise dört numaralı Reis Onur Yıldız'la olur. Daha sonra yeri olanlar beş numaralı Wolfie'ye Sadık Altay aprantisiyle şans verebilirler. Ve son bir isim daha sürpriz sekiz numara Madame Scarlett diyoruz. Araç ekürüsünün güçlü orijinli safkanlarından biri olduğundan dolayı sıralama bir, dört, beş, sekiz şeklinde birinci koşu için. İkinci koşu handikap on altı dişilere ait dört yukarı Araplar bin dört yüz kum on atın mücadelesi. Burada favorimiz dokuz numaralı Nazlı Çocuk bomboş kilosuyla Hakan Yıldız'la iyi bir yarış bekliyorum bu safkandan. Rakip olarak ise kendisine öncelikle yedi numarayı görüyorum. Son Başak e, bu safkanda etkili bir yarış performansı beklerim. altı numara yine burada Henna Göl, Enes Bozdağ ve üç numara Sufle Mehmet Kaya ile değerlendirilebilir. E, bu şekilde burayı da dört atla geçmek istiyorum. Sıralama dokuz, yedi, altı, üç. dokuz, yedi, altı, üç şeklindedir. Üçüncü koşu şart dört, dört yaşlı Araplara ait bir yarış. Burada ise e, bir safkanı tek tutuyoruz. Tabii iki safkan ön plana çıkıyor. altı numaralı Tuğcu Sultan ve iki numaralı Kimsesiz Baba. Bu iki safkandan bana göre e, hem kilo avantajı hem de daha dinlenik bu yarışa gelmesinden dolayı altı numaralı Tuğcu Sultan benim bankom olacak üçüncü koşuda. Hem yedili ples oyunları için hem birinci altılının üçüncü ayağı için altı numaralı Tuğcu Sultan. Rakibi Kimsesiz Baba, yani yaklaşık beş gün önce koştu kazandı. E, bu iki safkan birlikte koşmuşlardı yaklaşık on sekiz gün önce ve o yarışı e, Tuğcu Sultan kazanırken Kimsesiz Baba ikinci olmuştu. Kimsesiz Baba o yarışın üstüne iki tane daha yarış koştu. Bakın bir de değil iki tane yarış koştu. E, Tuğcu Sultan o kazandığı yarıştan bu yana dinlenik geliyor buraya. on sekiz gün dinlenmiş e, avantajı var. E, bence bu çok önemli bir faktör. Rakibi ise e, o on sekiz günlük dilimde iki tane yarış koştu. Bakın bir değil iki tane yarış koştu. E, dolayısıyla yani altı numara mantıken daha yakın geliyor bana. O yüzden altı numara bankomuz olacaktır üçüncü koşuda. Tabi tercih sizin, dileyenler ikisini de yazar veya Kimsesiz Baba'yı tek atan olabilir. Onlara da herkese saygımız sonsuz fikirlerine.
Yani ben bu şekilde düşündüm. Tuğcu Sultan'ın Selim Kaya ile zaten ikide iki yapmış olması da yine artı bir avantajdı. Onu da belirtelim bu arada ihmal etmeden. Bu şekilde geçiyoruz. Dördüncü koşu ikinci altılıda bu yarışla başlayacak. Saat on dokuzda üç yaşlı İngilizlere ait Maiden bin iki yüz metre mesafeli bir yarış. E, ikinci altının başladığı bu yarışta favorimiz iki numarada Çikyo olacak. Özcan Yıldırım idaresinde iyi de bir orijini olan bir safkan zaten. Açıkçası bu safkanı ön planda tutuyoruz. Özcan Yıldırım'la beraber bu safkanın anne kardeşleri de çok iyiydi bu arada. Onu da bakalım bir yandan. Expectancy, işte Victory Bubble, Wind Blast gibi önemli atlarla anne kardeş iki numara. Yani dolayısıyla ilgileri daha yüksek hedefli yarışlara gitmek isteyeceklerdir zaman içerisinde. iki numaranın arkasından on bir numaralı Queen Şeyma diyoruz burada. altı numara bir dokuz iki beş diyoruz Mehmet Kaya'yla. Ve son olarak da beş numara Power Warlander'da sürpriz ismimiz Mertcan Çelik'le sıralama. Bu arada beş numaranın güzel galopları olduğu için yazdık. Her ne kadar ilk defa kumada çıkacak olsa güzel galoplarının hatırına sürpriz anlamında yazdığımızı da belirtelim. Sıralama iki, on bir, altı, beş. Beşinci koşuya geldiğimizde şart üç, dört yukarı Araplar iki bin yüz sentetikte. Burada favorimiz beş numaralı Z B K Mustafa Çiçek'le rakibi dört numaralı Siyah Ateş Muhammed Münir Bilgin. Daha sonra üç numaralı Uçan Yaprak Mehmet Kaya. Sürpriz ise on iki numaralı Magnific'ten beklerim. Uygun kilosuyla sevdiği mesafede Uğur Temur'la. Sıralama dokuz, e, düzeltiyorum beş, dört, üç, on iki. beş, dört, üç, on iki. dört atla geçtik beşinci koşuda. altıncı koşu şart üç dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin altı yüz kuma çıkıyorlar. Burada da favorimiz iki numaralı Parsak Güzeli Özcan Yıldırım'la rakibi Ekürülerden üç numaralı Rusçuk Onur Yıldız ve beş numara T Z Rocket Ali Yıldız. iki, üç, beş şeklinde sıralamamız altıncı koşuda. yedinci koşu şart dört bir yarış, dört yukarı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Favorimiz uygun kilosuyla yedi numaralı Himalayan Ali Yıldız'la rakibi altı numaralı Lion Bacon Mehmet Kaya ve iki numara Gold Power. üç atla geçeceğiz. Gold Power'da da Burak Akçay var bu arada. Sıralama bu yarış için yedi, altı, iki. sekizinci koşu bankomuz var burada. İkinci altılar için. üç yaşlı İngilizlerin Maiden bin iki yüz sentetik yarışında dört numaralı Nadu'nun kazanmasını bekliyorum. Selim Kaya idaresinde bankomuz olacaktır. dört numaralı Nadu.
Ve son koşuya geldik. Handikap on dört, dört yukarı İngilizler on sekiz at start alıyor. Kalabalık bir grup bin yedi yüz metre sentetikte. Ee, buraya dikkat etmek lazım. üç numara Silver Show, Silver Horse Show'la başlıyoruz Mehmet Kaya'yla. Daha sonra ekürlerden beş numaralı Derko diyorum. Daha sonra altı numara Dancing Blues Uğur Timur ve son olarak da on dört numaralı Difference Maker diyoruz Sercan Tırpan'la. Sıralama üç, beş, altı, on dört. Bu şekilde tamamını yarışların Antalya'da özetledik. Tabii ki sizler kendi düşüncelerinize göre son bir rötuş yaparsınız. Mutlaka değerlendirmeleriniz değişik, farklı görüşleriniz olabilecektir zaten. Ee, onun dışında bizim fikirlerimiz böyleydi. Beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekleriz. Katkılarınız bizler için çok çok önemli. Eğer abone değilseniz yine ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz kanalımıza. Bu tip içeriklerden faydalanmak istiyorsanız. Onun dışında e, Antalya ve Adana'da dokuz koşulu iki programı da yorumlamış olduk kanalımızda. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.